Evet, hoş geldiniz canlı yayınıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle ruhsal travmadan bahsedeceğiz. Travma sonrası stres bozukluğundan bahsedeceğiz. Dilerseniz önce travma nedir? Ruhsal travma nedir? Biraz bunu dilerseniz dile getirelim. Şimdi hoş geldiniz tekrardan. Şimdi ruhsal travmayı birazcık tanımlayalım dilerseniz. Kişiyi korkutan, aşırı şekilde dehşete düşüren ve beklenmedik olağanüstü bir olay olduğu zaman buna biz ne diyoruz? Ruhsal travma diyoruz. Kişi çok yoğun üzüntülü ya da olumsuz olaylar yaşayabilir. Tabii ki bu travmaya dönüşecek diye bir durum söz konusu değil. Yani riski daha düşük en azından. Beklenmedik bir olay yaşandığı zaman kişinin fiziksel ve ruhsal bütünlüğünü tehdit ettiği zaman bu ruhsal travma olarak karşımıza çıkıyor. Peki travmadan sonra neler oluyor? Ya da isterseniz biraz travma türlerinden bahsedelim. Beklenmedik olaylar dedik, olağan dışı olaylar dedik. İşte bunlar ne olabilir? Savaşlar olabilir, tacizler olabilir, tecavüzler olabilir ya da hiç beklenmedik bir hastalık ortaya çıkar. Aynı koronavirüste olduğu gibi ölümcül risk taşır. Bu da bir travma olarak karşımıza çıkıyor. Ne oluyor? Kişinin ruhsal bütünlüğünü, fiziksel bütünlüğünü tehdit etmiş oluyor. Peki travma sonrası stres bozukluğu diyoruz. Peki bunun bütün belirtileri nelerdir? Şimdi öncelikle kişinin uykusu bozuluyor. İrkilme nöbetleri yaşıyor. Yani en ufacık bir ses bile duysa kişi aşırı dehşete kapılıyor, korkuya kapılıyor. Olaylar sık sık gözünün önüne geliyor. Flashback dediğimiz durum. Yaşamış olduğu travma kendisinin gözünün önüne geliyor. Yani o sahneler bir türlü zihninden silinemiyor. Diyelim arkadaşlarıyla oturuyor ya da herhangi bir işle meşgul, dikkati odak noktası başka bir yerde, direkt zihnine, gözünün önüne yaşamış olduğu travmayla alakalı anılar gelmiş oluyor. Tabii ki bunlardan kaçınmak, unutmaya çalışmak, zamana bırakmak çözüm değil. Daha da çok tetiklenebiliyor. İşte zamanla unuturum deniyor genelde ya da o travmayı hatırlatacak olaylardan kaçınmak, yani çağrışım yapacak durumlardan kaçınmak mesela, bu da bir çözüm değil tabii ki. Yüksek teşhis ve yüksek tanı, yüksek tedavi bunda olağandır. Yani kişinin mutlaka tedavi olması gerekiyor. Çünkü zihninde mutlaka mutlaka o düşünceler dönecektir. Depresyon bir kere zaten sıkça gördüğümüz bir durum. Travma sonrası stres bozukluğunda. Peki sorularınız olursa mesajla sorabilirsiniz. Katılımınız için teşekkür ediyoruz. Şimdi travmadan bahsettik. Ruhsal travma nedir? Bundan bahsettik. Belirtilerinden bahsettik. Peki tedavi yöntemi nasıl oluyor? Şimdi bir kere öncelikle kişi yaşadıklarını unutamadığı için ve sürekli olarak kaçınma yaşadığı için sosyal işlevselliği bozulmuş oluyor zaten kişinin. Olayları hatırlatacak bir şey buluyor mutlaka kendisinde. Çağrışım oluyor. Zihnine sürekli olarak anılar geliyor. Sosyal işlevsellik bozuluyor. Depresif duygu durum başlamış oluyor.
Bununla alakalı mutlaka tedavi alması gerekiyor. Kişinin yaşadıklarını bir ruhsal problem olarak kabul etmediği zaman ya da unuturum, zamana bırakırım dediği zaman aslında burada nüksler başlamış oluyor. Ne oluyor? Travma sonrası stres bozukluğunda, daha doğrusu stres bozukluğunun nedenlerini daha da yoğun yaşamış oluyor kişi. Tabii ki burada bilişsel davranışçı terapi teknikleri, farmakolojik teknikler çok çok önemli yer tutuyor. Kişinin bir kere zihin yapısı, hissettiği duygu durumu ve bilişsel süreçleri bir kez daha yapılandırılmış oluyor uygun tedavi planıyla. Bu şekilde biraz zaman alsa da üstesinden gelmiş oluyoruz. Malum koronavirüs dönemi. Burada da yine koronavirüs de tabii ki bir anda ortaya çıkıyor. Kişinin fiziksel ve ruhsal bütünlüğünü tehdit ediyor. Bunu da travma olarak kabul edilebilir. Peki kişi yardım almaya açık değilse, umutsuzluğa kapılıyorsa, güvenini kaybetmişse kendisine, burada tabii ki tedaviye karşı direnç göstermiş oluyor. Tedaviye karşı göstermiş olduğu direnç de depresif duygu durumunu ve hissetmiş olduğu o travma sonrası stres bozukluğunu tetiklemiş oluyor. Peki olağan dışı olaylar dedik. Mesela doğal afetler, işte depremler, yangınlar, seller, tabii ki bunlar da bir travma. Ama zamana yayılan bir durum söz konusuysa, mesela bir yakınımız ağır bir hastalık vardır kendisinde, ölüm riski fazladır. Şimdi burada ölüm riskini biliyoruz. Ağır bir hastalığa yakalandığını biliyoruz. Bunun travmaya dönüşmesi, travma olarak kabul edilmesi biraz daha riski düşük bir ihtimal. Ama kişi birdenbire ağır bir hastalığa yakalandı, birden vefat etti. Ne oldu? Orada bir kayıp söz konusu oldu. Kayıp olunca bizim ruhsal bütünlüğümüz tehdit edildi. İşte burada buna travma olarak geçiyor. Peki yardım arama, yardım aramadan çekinme dediğimiz iki durum var. Şimdi bir kere kişi neden yardım aramadan çekinir? Yaşamış olduğu olay çok yoğun bir şekilde kendisini kötü hissettirdiği için dışarıya anlatmaya çekinir. Tekrardan anıların gözünün önüne gelmesinden çekinir. Ben şimdi bu anılarımı anlatacağım ama bunları tekrardan yaşamış olacağım korkusundan çekinmiş oluyor aslında. Fakat anlatmasa da zaten gözünün önüne geliyor. Örneğin yaşamış olduğu travmayı hatırlatacak bir mekana gidiyor. Orada bir koku, bir doku, herhangi bir eşya bile onu alıyor, travma yaşamış olduğu anısına götürüyor. İşte travma sonrası stres bozukluğu da zaten bu noktada başlamış oluyor. Flashbackler yaşıyor kişi, yoğun düzeyde kaygı yaşıyor, depresif duygu durum meydana geliyor. Tabii ki bu belirtiler sosyal işlevselliğini yoğun düzeyde etkilediği için kişi kaldıramayabiliyor. Tabii ki çok yoğun depresyona rastlamış oluyoruz. Peki sorularınız olursa lütfen sorabilirsiniz. YouTube kanalında da zaten bu konudan yoğun bir şekilde bahsetmiştim. Fakat tekrardan canlı yayın yapmak istedim bununla alakalı. Şimdi savaşlar, patlamalar, saldırılar, tecavüzler, kazalar, bunların hepsi travma olarak karşımıza geçiyor demiştik. Aynı zamanda aile içi şiddet de yine travma olarak nitelendiriliyor. Çocuklukta yaşanan bazı çocukluk travmaları vardı. Mesela çocukluktaki ihmaller, bu ihmallerin neden olduğu fiziksel şiddetler vesaire, bunlar da çocukluk çağı travmaları olarak karşımıza çıkıyor. Kişi yetişkinlik döneminde de travma yaşayabilir. Çocukluk dönemindeki bir travmayı yetişkinlik dönemine de taşıyabilir. Ya da travma biliyorsunuz genetik özelliği de var. Yani nesilden nesile aktarılabilme bir özelliği de var. Örneğin şiddet. Mesela bir ailede şiddet varsa o çocuk o şiddeti görüyor, rol model alıyor, öğreniyor. Kendi ailesinde de ilişki tiplerinde de tabii ki bu şiddeti uygulayabiliyor. Ne oluyor? Travma aktarılıyor. Bu da yine ruhsal travma olarak karşımıza çıkıyor. Çocuklukta yaşanan travmalar bir kere uyumsuz erken dönem şemaları ve sağlıksız bağlanma modellerine neden olduğu için yetişkinlik döneminde de daha büyük problemlere de yol açmış oluyor. İşte mesela bize bir danışan geldiği zaman yoğun depresyonu varsa ya da yoğun korkuları varsa bununla ilgili önce çocukluk dönemine bakıyoruz. Çocukluk döneminde bir travması var mı geçirmiş olduğu? O travmayı yetişkinlik dönemine getirdi mi? Bununla alakalı olay örüntülerini inceliyoruz ki durumu daha iyi bir şekilde çözümleyebilmek için. Şimdi hepimizin korkuları vardır ama bazılarımızın korkuları daha yüksektir. Herhangi bir uyaran olmadan ortada korkular, kaygılar devam ediyorsa mutlaka çocukluk çağına bakmak gerekiyor. Buradaki travmalar bu korkuları, kaygıları besleyebiliyor tabii ki de. Peki, travmalardan bahsettik, ruhsal travmadan bahsettik. Peki her olay, her olumsuz yaşanan olay sizce travma mıdır? Hayır, değildir. Yaşam boyunca olumsuz yaşam deneyimleri tabii ki de yaşıyoruz. Üzüntü veren, bizi kaygılandıran, olumsuz hissettiren olaylar tabii ki de gün içerisinde yaşayabiliyoruz. Bunların hepsi travma olarak karşımıza çıkmıyor. Travma olarak sayılabilmesi için bizi felaket olarak nitelendirdiğimiz zihinsel düşüncelere yol açması gerekiyor. Yani bir olayı felaketleştirme diyelim. İşte çok kötü her şey, çok iyi olmayacak bundan sonra şeklinde yoğun kaygı hissediyorsa kişi, çocukluk döneminde taşımış olduğu travmalar zihnine geliyorsa bu travma olarak kabul ediliyor. Ama yaşamış olduğu olay örüntüsü diyelim çok yoğun stres içeriyor, yoğun üzüntü içeriyor. Bundan kişi çok etkileniyor, yoğun kaygı duyuyor. Mutlaka o olay örüntüsüyle alakalı bir çağrışım vardır. Çocukluk çağında yaşamış olduğu travmasıyla alakalı. Mesela diyelim yağmur yağıyor, şimşek çakıyor, gök gürlüyor.
Diyor ki ben gök gürlediğinde, şimşek çaktığında çok aşırı derecede korkuyorum. Yani neredeyse masanın altına giriyorum ve dinmesini bekliyorum. Şimdi çocukluk çağına döndüğümüzde bununla alakalı mutlaka bir travması olmuş oluyor. Herkesin olacak diye bir söz konusu yok tabii ki ama yoğun kaygı, yoğun korku hissettiği zaman çocukluk çağına dönüldüğünde burada bir travma söz konusu olmuş oluyor. Evet, sorularınız olursa alabilirim. Eğer şimdi sormazsanız direkt mesajından da sorabilirsiniz. YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü videolar orada da yayınlanacak kaçıranlar için. O zaman devam edelim. Ruhsal travmaların sık görüldüğü durumlar genellikle çocukluk anılarıdır. Yetişkinlik döneminde de zaten bir kere bu ruhsal travmayı yaşamışsa kişi çocukluk dönemiyle bağlantılı olarak yaşamış oluyor. Kendini tekrar eden travmalar var mesela. Çocukluk döneminde tetiklenen bir kaygısı, bir korkusu travmaya bağlı oluyor ve yine aynı şekilde yetişkinlik döneminde de bunu tetiklemiş oluyor. Zincirleme travmalar dediğimiz durum söz konusu. Tedavi yöntemlerinden bahsettik. Bilişsel davranışçı tedavi yöntemimiz var ve daha pek çok psikoterapi yöntemleri var. Bununla alakalı da yine hem farmakolojik hem de psikoterapi süreci yürütülmesi gerekiyor. Uygun tanı, teşhis ve tedaviyle. Peki bugün ruhsal travmadan bahsettik. Böyle ara ara canlı yayınlar yapacağım sizlerin istediği konu üzerine. Ruhsal travmadan konuşalım dediniz. Evet, bugün ondan konuştuk. Eğer dilerseniz konu isteğinde bulunursanız mesajla bana iletebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sorularınızı bekliyorum. Bir sonraki konumuz ne olsun? Hadi beraber belirleyelim o zaman. Mesajlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.